Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Talk izleyeceğiz. Ye- yeni geldi. Yani yeni geldi demeyeyim, ben çekemedim. Yani videosunu önceden. Bir de bayağıdır video çekemiyorum. Bir kere video çekmeye çalıştım. Yani çekiyordum. Olmadı video. Yani bir yerde bir şey oldu. Ondan yani şimdi çekiyorum. Hadi geçelim.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Dur.
Aren't you feeling tired?
En baştan şöyle alayım. Alt yazı açayım. Türkçe.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Merhaba, Brawl Talk'a hoş geldiniz.
Aren't you feeling tired today, Paula?
Bugün biraz yorgun musun Paula?
No, but why are you talking like?
Hayır, neden böyle konuşuyorsun? Benim ama Max enerji içeceğinden biraz
Wait, are you being paid for saying that?
Max Energy Drink is like this update. It's quick and tasty.
hızlı ve lezzetli. Yeni karakter bakın. Yeni karakter Meg. M G yeni şey üçlüsünde. Böyle oyunda üçlüler var bilmiyorsanız. Ee, bu şey üçlüsünde Surge, Max ve Meg.
As we're still working on the club improvements, we are here to bring you something legendary.
Yani bu oraya geldi. Hala yeni kulüpler üzerinde çalışıyorlar.
Another delicious bottle of Max Energy Drink.
Ama bir de o Meg karakteri efsanevi.
No, it's Meg, our newest legendary brawler.
Meg is the third member of Max and Surge Trio, and she is a vending machine repair girl, which is super smart, but she also wants to be a hero like Max and Surge.
Max evet diyor, yazıyor zaten. Ve çok güçlü bir karakter.
But Max doesn't think she's ready yet, so she never lets her join the battle.
Hazır olmadığını düşünüyor.
But it doesn't matter, because Meg always goes anyway.
Savaşçıya sokmuyor. Tabii ki Meg onu dinlemiyor. Bakın arkadaşlar, şurada bir şöyle bir hata yapmışlar.
So Meg has a
Ya da belki komiklik olsun diye. Meg'in üstünde fark ettiyseniz Max yazıyor. Durun bir alt yazıları kapatayım. Evet, alt yazılar kapalı. Heh. Bakın Surge'ün üstünde Meg yazıyor. Me e, Meg'in üstünde Max yazıyor. Ve e, kafam karıştı, bilmiyorum, sizin de belki karışmıştır. So, şeyin üstünde de e, neydi onun adı ya, unuttum. Max'in üstünde de Surge yazıyor. Yani değişik oluyormuş.
bolt gun and does little damage from a medium range. And she also doesn't have a lot of health points.
But that's okay, because the magic happens when she charges her super.
Sağlığı çok yüksek değil ama bu onun için sorun değil. Çünkü süper, bakın süper özelliğine bakın.
That's why
Bak bir tane kol savuruyor şimdi, bakın.
Her main attack then becomes too deadly later.
Bakın. üç bin altı yüz vuruyor. Tekrar bir göstereyim. Ultisine bak, canı az.
Paula
Şimdi canı doldu ama robotken.
vending machine repair
Kendiliğinden zaten düşüyor.
Her main attack then
Bakın. Bak. Kol savurdu. Bakın şurada izi de var. Solda. Sol üstte.
Oo bakın. üç bin altı yüz vuruyor bakın. Beyaz şey işte orada. üç bin altı yüz vuruyor kolu.
Becomes two deadly laser cannons that shoot big projectiles rapid fire.
Yani bir tane kendisinden doluyor ve süper yani öyle o süper şeyi robotun
And her super button gets a different mechanic. It becomes her secondary attack and deals massive damage to all the enemies within its range.
ikinci bir saldırı saldırısı saldırısı
And this one charges itself pretty quickly, but it doesn't charge with the bot's main attack.
But be careful, because when Meg is on her bot, her H P starts to decay, so it's only a matter of time until she goes back to her gear.
yani yani Meg öyle robotunu kullanınca yani ultisini çok güçlü bir karakter oluyor.
However, once her health breaks from zero, her bot breaks and she's back in the battle.
Ama normalde çöp. Yani hiçbir işe yaramıyor.
So the only way to defeat her is by
Ultisiyle neredeyse şey yeniyor. Yakından Shelly'yi yeniyor.
Meg is our sixth legendary brawler, and she's coming to the game with the update.
Ama ultisiz. Yani robotken. Ultiyken belki yani Shelly yener.
We only have two new skins
Yalnızca iki kostüm var ama.
Supercell Make Gladiator Colette, designed by Francine.
Bakın Gladiator Colette ve V sekiz bit.
and V I P come together with the Retropolis environment and the Retropolis skins, which will now become
Bu Metropol şeyinde geliyor kostümleri. Artık sezonluk oluyormuş. Ve bu her yıl yani bir yılda bir, üç yüz altmış beş günde bir yani geliyor böyle markete. Ve şimdi gelecek Ekim'de mi ne? Yani güncellemede. Ee, bu arada bugün de güncelleme var. Güncelleme yani şey. Ee, bütün karakterleri alınca buradan şey veriyor size. O bütün kostümlerin rozetlerini veriyor. Rozet paketinden. Yani.
seasonal and be available only once a year.
Yılda sadece bir kez diyor.
Buy all the skins, you'll get exclusive pins for all of them.
Yani.
And you can get V I P for free if you beat
Ekim ayında Retropolis mücadelesi ve on tane galibiyet almanız lazım. Ama nasıl? beş farklı etkinlikte. Ama ikişer ikişer. iki, dört, altı, sekiz, on. İşte. Ve en sondaki V sekiz bit alabiliyorsun.
the Retropolis Challenge in October.
Before we continue, remember that the Club Improvement Update is coming and we are reducing the club capacity from one hundred members to thirty members.
Kulüplerle ilgili değişiklikler yolla kulüp kapasitesini yüz üyeden otuz üyeye düşürüyordu, düşürüyorlar.
This is because we are working on a new way of playing the game, which is tied to clubs and requires active members if you want your club to be the best.
Yine demişlerdi. Artık kulübün başarılı olması, başarılı olması için herkesin aktif olması lazım.
So if
Bu güncellemeyi kaçırmamak için
you're looking forward to that update, subscribe to this channel so you don't miss it.
kanalımıza abone olun.
We are adding a skin randomizer and improvements on how to select them.
He, bakın rastgele kostümler. Kapatıyorsunuz bir tanesini, onu şeyliyorsunuz, blokluyorsunuz.
Pins are now usable in the club chat.
More animated pins, including a new
Ve kulüplerde e, kulüplerde rozet kullanabiliyorsunuz artık ve sesli şeyler oluyor. Ve Spike'a ses var.
exclusive pin for Dark Lord.
Bakın dur. Sesini tam yapayım. Bakın şurada. Ses yapayım.
We are adding a skin randomizer and improvements on how
Dur, durun burası değil.
Pins are now usable in the club chat.
Geliyor.
more animated pins, including a new exclusive pin for Dark Lord Spike.
Duydunuz mu? Ha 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 diye bir tane ses.
More True Gold and True Silver.
Yani yeni saf şeyler işte.
Evil Queen Pam is getting new voice lines.
Saf şeyler. Bom bom işte karşınızda kötü ben.
And improvements for teaming up with your friends.
Takımda yani orada yazıyor ki takım takım kuruyorum.
Thank you for
Takım arıyorum.
watching. Like and subscribe if you don't want to miss our next update.
Yenilikleri kaçırmamak için abone olun ve beğenin.
See you in October.
Ekim ayında görüşmek üzere. Bitti.
Wait, I'm... It's because of the soda.
So, soda yüzünden benim suçum değil.
Don't blame me. <laughs> There's too much gas here now.
Çok azdı.
You're not selling it.
Hiç satmıyorsun.
<laughs> So the only way to the...
Yenmenin tek yolu ah. Ah.
Good.
Güzel gidiyordun.
Aren't you feeling tired today, Paula?
Bugün biraz yorgun musun Paola?
<laughs> Yes, please give me some. <laughs> Finally, the first Brawl Talk without
İçecekten biraz versene. Sonunda Ryan'sız, Ryan'sız ilk Brawl Talk'ımız. Talk videomuz.
Ryan, right?
Ve bu da Ryan çıktı. Yani Ryan, Ryan şey terfi ettirildi. Yani şeyden. Yani daha yükseğe çıkartıldı. Belki demişimdir. Dani, Dani ve Paula yeni geldi. Paula ile birlikte yapıyorlar. Ve Ryan bunu duy, herhalde duydu şimdi ve Dani'nin şeyini almış.
That's wrong.
Hiç de bile devam edecek. Yani böyle. Lan lan
Ruffles ve Doritos'tan yepyeni dünya serisi.
nereye gidiyor? Şimdi bakın bu işte.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Aren't you feeling tired today, Paula?
No, but wait.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazın. Hadi bay bay.